Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftler Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten güzel görüntülerle sizlerleyim. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çifti yeniden yepyeni dizilerle ekranlara geri dönüyor. İkiliden mutlu kareleri, en son paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.